Tek tek illerin istatistiklerini çıkardım ve şöyle bir sonuç gördüm.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın tüm Türkiye'de düzenlediği Bir Hilal Uğruna adlı program Elazığ'da da düzenlendi.
Elazığ'dan Çanakkale cephesinde bağnazlar altmış milyon onları efendim şöyle.
Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen program Cihan Yıldız'ın okuduğu türkülerle başladı. Program kapsamında il il gezerek Çanakkale ruhunu gençlere aşılayan sunucu ve şiir yorumcusu Serdar Tuncer, Çanakkale ile ilgili bilgiler vererek şiirler okudu.
Sınırı değil. Bunu da soracağım. Hepinizi Çanakkale'de ne oldu?
İki kere karşılaştık. Kaderle aynı yerde. Birinde biz geçtik besmelelerle boğazı, uyandırmadan geceyi. Birinde koptu kıyamet. Kan pahası, can pahası. Geçirmedik, geçerim zannedeni. Sene bin üç yüz elli üç, mevsim sonbahar. Gece sessiz, koylar sakin, salları okşuyor dalgalar. Ayın şavkı sudan kılıçlara vurmakta, kılıçlardan suya. Çanakkale bir ağıt olduktan sonra bir de hasretin adıdır. Şöyle ki bugün içimizden birisi askere gidecek olsa şunu biliyoruz. altı ay sonra gelecek, on iki ay sonra gelecek. Geleceği zaman belli. O gün askere gidenin geleceği belli değil, zaten gelmeyecek diye gönderiyor da gelecekse ne zaman geleceği belli değil. üç yıl sonra gelen var, beş yıl sonra gelen, on yıl sonra savaştan gelen var. Gaziantep'te program bitti, bir bey amca geldi. Babasının fotoğrafları, mektupları, bir dergi. Babam dedi on sene sonra gelmiş. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.